Valla öncelikle çok gerçekten hem heyecanlı hem de güzel bir organizasyon. Daha öncesinde de
Ben Çağdaş Caner'im. Videoya hoş geldiniz.
katıldığım bir organizasyon olduğu için az çok atmosferi biliyorum ama her geldiğimde o heyecanı tekrar tekrar hissediyorum. Ondan dolayı hem heyecanlıyım hem de büyük bir mutluluk var. İki tane adaylığım var ödül töreninde. Diğer takım arkadaşlarımla bir araya gelip aslında bu stresli ortamı, yarışmaların vermiş olduğu o rehaveti hem atıp hem de eğlenceli bir gece geçirmeye geldik. Bu şekilde yani çok heyecanlıyım. <laughs> Sıradaki ilk hedefimiz 8-10 Nisan'da düzenlenecek olan Çekya Open Cup, Aerobic Open Cup. Burada düzenlenecek olan turnuva hem yeni serileri hem de yeni kuralları kendimizi denememiz için büyük bir fırsat olacak bize. Önümüzdeki sene hem dünya şampiyonası var hem de dünya oyunları var. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa dünya oyunlarına katılan trio olarak takım arkadaşlarım Emir Erişik ve Erkut Ergin'le birlikte Amerika'ya gidiyoruz. Tabii bunun da heyecanı var bir yandan. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.